Düşünsenize, yaşadığımız her şeyi bir zamanda ve bir mekanda yaşıyoruz. Bazen mekanlarla kavga ediyoruz ve bazen de flört ediyoruz. Bu flört kesinlikle iki kişilik. Yani belki onlarca kişiyle aynı anda aynı yerdeyiz ama bu ilişkide üçüncü bir kişiye kesinlikle yer yok. Benim de flört ettiğim birçok şehir oldu. İstanbul bunun başında geliyor. Aşk nefret ilişkimiz vardı kendisiyle. Flörtleştiğimiz yer 8.15 vapuru. Güneş daha yeni doğmuş, hava buz gibi ama vapur sıcacık. Yeni demlenmiş kahve kokuyor. İskeleyi yürürken tarihi fırından simit almışım. Bu yüzden ben kahve değil çay söylüyorum. Ben 3 yıldır buradayım ama fırın belki 50 yıldır orada, belki daha fazla. Le Corbusier'in şu cümlesi geliyor aklıma. İstanbul sıkışık bir yerleşme. Fanilerin evleri ahşaptan, Allah'ın bütün evleri ise taştan. Yani malzeme bile bizim geçici olduğumuzu söylüyor bize. Le Corbusier bu cümleyi kurduğunda tahtta bir padişah varmış. Baktım Google'dan merak edip. 5. Mehmet'miş tahtta oturan. Çırağan Sarayı'nda doğmuş. Ben 8.15 vapuruyla her sabah Anadolu'dan Avrupa'ya geçerken tek bir amacım vardı. Çırağan Sarayı'na gitmek. 5. Mehmet'in doğduğu ev yani Çırağan, ki Çırağan Farsça'da ışıklar anlamına geliyormuş. 5. Mehmet'ten sonra ve herkesten sonra ve hatta benden de sonra hala orada. Ben artık İstanbul'da bile değilim. Şeyi anlatacağım. 1911'de hemen her gece yangın çıkıyormuş İstanbul'da. Türkler sadece duruyorlarmış öylece. Öyle diyor Le Corbusier. Hatta şöyle. Hemen her gece yangın çıkıyor. İstanbul rüzgarlıysa yenip yutuluyor. Hem gaddarca hem de muhteşem. Bu inanılmaz meşaleyi biz Avrupalılar dehşet içinde seyrediyoruz. Onlarsa alevlerin ilerlemesine bakıyorlar bir tek. Bütün bunların çok uzun bir zaman önce belirlendiğini düşünüyorlar. Dolayısıyla Türk ruhu da suça ortaklık eden gecede tevekkül silahını kuşanıyor. Işıklar kapalı kalıyor, kimse yatağından kalkmıyor.
Hiç biter mi?